Ümraniye'de müftülük yaparken Refah Partisi çatısı altında İstanbul Milletvekili olarak göreve başladınız. Ve insanlar sizi o dönemde pek fazla tanımadılar, müftülük yaptığınız dönemlerin dışında. Ve bir anda gündeme söylediğiniz sözlerle geldiniz, günün adamı oldunuz. Önce biraz bize kendinizi tanıtır mısınız? Şimdiye kadar yaptığınız görevleri. Hasan Mezarcı kimdir? Kısa bir özgeçmiş.
Teşekkür ederim. <clears throat> 1954 yılında Düzce'nin Aydınpınar köyünde doğdum. İlkokulu doğduğum köyde okudum. Daha sonra Düzce Merkez Kur'an Kursu'na girerek hafızlığımı yaptım. Talimimi merhum Hacı Hafız Hasan Efendi'de bitirdim. Mütakiben Düzce İmam Hatip Lisesi'ne girdim. Bu arada ailem fakir olduğu için pek çok Anadolu çocuğu gibi ben de hem okuyup hem çalışmak mecburiyetinde kaldım. Ve Düzce'de Kur'an kursu diplomasıyla müezzin kayyım olarak göreve başladım. Düzce İmam Hatip bittikten sonra Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesine kaydoldum. Bu arada yine görevi bırakmak mecburiyetinde kaldım. Şu hususu belirtmek istiyorum. Düzce'de talebeliğim sürerken ve bir taraftan da görev sürerken diğer taraftan Milli Türk Talebe Birliği Düzce Teşkilatı'nı 1975 yılında kurdum ve ilk teşkilat başkanlığını yaptım. Tabii talebelik yıllarımız bu açıdan fevkalade hareketli geçti. O dönemin özelliğidir. Özellikle ideolojik bakımdan çok yoğun bir ortamdan geçiyorduk. 1976 yılında Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'ne kayıt yaptırdım. Bu arada Tarım Bakanlığı'na bağlı Süt Kurumu Genel Müdürlüğü'nde APK, yani Araştırma Planlama Koordinasyon memuru olarak göreve başladım. Bir taraftan okuyor, diğer taraftan da bu kurumdaki görevimi yürütüyordum. Daha sonra Diyanet İşleri Başkanlığı'na memur olarak geçtim. Bir süre Diyanet İşleri Başkanlığı'nda memurluk yaptıktan sonra memurlukla okulu yürütmek hayli zor oldu. Bir takım girişimlerden sonra Ankara'da Cebeci'de Hemhüm Camii isimli Cebeci merkezde, İç Cebeci'de bir camide 3,5 sene kadar imamlık yaptım.
Ve 1982 yılının Haziran'ında fakülteyi bitirdim. Mütakiben müftülük imtihanına girdim. Kazandım ve Ağrı ili Eleşkirt müftüsü oldum. Kısa bir müftülükten sonra askere alındım. Polatlı Yedek Subay Okulu'nda Topçu Okulu'nda eğitimimi yaptıktan sonra Adana'ya tayin edildim. Adana'da o dönemde sıkı yönetim vardı bildiğiniz gibi. 6. Kolordu ve Sıkı Yönetim Komutanlığı basın ve halkla ilişkiler subayı olarak askerliğimi yaptım. Mütakiben de Sakarya ili Akyazı ilçesine müftü olarak tekrar tayin edildim. 5 sene kadar Akyazı'da görev yaptım. Mütakiben İstanbul Ümraniye Müftülüğü'ne tayin edildim. 3 sene kadar Ümraniye Müftülüğü yaptıktan sonra bildiğiniz gibi seçimlerde Refah Partisi milletvekili olarak meclise girdim. Özgeçmişim bu. Şimdi Hasan Mezarcı ile ilgili çok sual var kamuoyunda. Çok şey söyleniyor. Bu Diyanet'teyken de böyleydi. Ben çok müteşebbis bir insanım. Çok hareketli bir insanım. Bu talebelik yıllarımdan beri bu aktivitem sürmüştür. Beni Diyanet camiası da çok iyi tanırdı bu açıdan. Aktiviteden kaynaklanıyor, hareketlilikten kaynaklanıyor. Yetiştiğimiz dönemin özelliklerinden kaynaklanıyor. Mesela ben hiçbir zaman memur olamadım. Bu anlamda şablona uyamadım. Dolayısıyla aday gösterilmem de zaten bu sebeple oldu zannediyorum. Yani milletvekiliyle ve siyasetle meşgul değilken, müftüyken dahi ben diğer müftülerden belki farklı olarak bir tavır, bir tarz sergiliyordum. Bu tarz ve tavır dikkat çekici oldu ki aday gösterildim.